Hepinize selam dostlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte çok beğendiğiniz serilerden birisi olan çark çekiyoruz. Yanımda ise Bebek Sonic'le Örümcek Bebek var. Hoş geldiniz bakalım çocuklar, nasılsınız?
Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Ben Bebek Sonic bildiğiniz gibi. Yani bir de örümcek bebek var. O şöyle şeytan gibi. Merhaba arkadaşlar, ben örümcek bebek. Yani pro örümcek bebek.
Evet arkadaşlar, bugün Örümcek Bebeğin şerefine Örümcek Bebeğin çark çevirmesini yapıyoruz.
Aynen öyle.
İlk olarak arkadaşlar çarkı ben çevireceğim. İkinci olarak Örümcek Bebek, üçüncü olarak Bebek Sonic diye gidecek. Sallıyorum arkadaşlar hazırsanız. Şimdi bakalım dostlarım hangisi gelecek? Hadi bakalım, sallıyorum sallıyorum sallıyorum, hop. Aha, kaslı olan geldi.
Vay canına, kaslı ben, hemen gidelim.
O şişman olan o değil. Şurada kaslı ben nerede, hangi renkmiş? Mor renk kaslı. Aha şurada şurada, gelin gelin.
Annem bundan kaçtım onu ya. <laughs> Şimdi gideceğiz şimdi. Gerçek kaslı şişman bir şey çıkar değil mi Enes amca?
Bence hiç dalga geçme Bebek Sonic. Geç bakalım önden sen.
Hadi gidelim bakayım. Anne kafama vurdu ne?
Sen nasıl dalga geçersin kaslı örümcek bebekle?
Eyvah eyvah. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün eğitim vereceğiz sizlere dostlar. Örümcek bebek, ben kaslı sen.
Vay canına, çok iyisin abi be, çok prosun.
Eyvallah. Gördüğünüz gibi resim ve yanlış yapılan şeyler var burada.
Bakalım ne var? Aa, deprem. Evet, deprem oldu. Ondan bahsedeceksin abi.
Aynen kardeşim. Depremde yanlış yapılan hareketlerden bahsedeceğiz. Hayatta kalma üçgeni. Gördüğünüz gibi soldaki resimde şeyin altına gidiyor masanın. Masanın altı tahta olduğu için sizi tutamaz.
Aa, doğru söylüyorsun abi. Zaten masa yani tahtadan nasıl tutsun betonu, değil mi abi?
Aynen öyle kardeşim. Bebek Sonic gibi yapmayın. O beyni yok. Bakın.
Anne benim beynim yok ne?
<laughs> Evet. Örümcek bebek gibi yapın diyorsun değil mi abi?
Aynen öyle kardeşim. Bak bana vurma. Seni bayıl al.
Vay, ya bu nasıl bu kadar çok vuruyor?
Ben vururum. Gördüğünüz gibi burada bir tane kız dostumuz doğru yapmış. Hemen buzdolabının altına geçmiş.
Oo, evet, böyle ağır bir şeylerin altına kalmamız gerek değil mi abi?
Evet, beton yoksa taşıyamaz. Mutfak mermeri serttir. Oralarda kalabilirsiniz ama masanın altına girmeyin. Bu yanlıştır.
Tamam abi, çok teşekkür ederiz. Çok rica, yani çok pardon abi, özür dileriz, kusura bakma yanlış bir şey dediysek.
Estağfurullah kardeşim. Hadi gidin. Kendinize dikkat edin.
<laughs> Sağ olasın abi, çok sağ ol, çok iyi vurdun.
<laughs> Hiç ne demek ya.
Oğlum ben bu adamı çok gıcık oldum lan, beni üstü evde. Hadi şu ay şimdi bakalım, gel bu senin kafanı uçayım bir tane. Gel gel gel. Gel gel kaç kaç. Abi yapmadım abi var ne?
<laughs> Hemen nasıl da kaçıyor ya. Gel örümcek bebek. İkinciyi sen atıyorsun. Hadi bakalım bu sefer kime gelecek. Gördüğünüz gibi dostlarım deprem oldu. Herkese başsağlığı.
Umarım kimsede bir yaralanma vesaire yoktur. Biliyorsunuz ki büyük deprem oldu. Halen devam ediyor acıları. Benim de Antep'te akrabalarım var, yakın teyzemler falan. Dünkü videoda açıklama yaptım. Bebek, hadi bakalım örümcek bebek sallasın.
Sallıyorum dostlar, bakalım hangisi gelecek. Hadi bakalım, depremden bu gelenlere zombi geldi ya, yanlış oldu bu.
<laughs> Arkadaşlar olsun, zombi geldi. Benim de ailem vardı dediğim gibi. Annemler falan yoktu ama yine de olsun, teyzemler çok yakın. Onlar her saniye ağlıyor. Halen de arabanın içinde ağlıyorlardı. Yani kötü bir şey kısacası. Geçmiş olsun diyorum bütün herkese. Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. Bu videoyu izleyip mutlu oluyorsanız ne mutlu bize. Sizi birazcık motive ediyorsak, biraz güldürüyorsak. Yorumlarda desteklerinizi unutmayın arkadaşlar. Nerelerde oturuyorsunuz ya da başınıza bir olay geldi mi yardımcı olmaya çalışırım yorumlarda. Destek olmaya çalışırım ailenize. Unutmayın arkadaşlar, ben de sizin dostunuzum. Siz de benim dostumsunuz. Yardım etmeye çalışırım elimden geldiğince. Derken şimdi videoya devam edelim. Burada zombi var bir tane. Zombi abi kardeş kolay gelsin.
Vırr, ne oluyor kardeş?
Pardon abi, kusura bakma. Ya şu büyüklere bulaşma bebek Sonic.
Kardeş buyur. Gel odun toplayacağız. Hayatta kalma günü.
Evet doğru söylüyorsun abi.
Örümcek bebek gücü. Bu adam kötü mü Enes amca?
Değil değil, odun toplayın, odun toplayın, yardımcı oluyor bize. Gelin odun toplayalım. Tamam abi, ben iki tane topladım, ne yapacağız bununla?
Ateş yakacağız. Ateş yakmasını bilir misiniz dostlar?
Bilmiyoruz abi. Nasıl oluyor?
Nasıl bilmezsiniz? Şimdi bunları sağ tıkla buraya koyacaksınız ve burayı çakmakla çakacaksınız.
Çakmakla mı? Abi belki çakmağımız yoksa ne yapacağız?
Çakmağınız yoksa gözlüğünüz varsa gözlüğünüzü güneşe tutarsanız kıvılcım çıkar ve pata.
Oo, helal olsun abi. Vallahi hayatta ben bununla kalabilirim cidden. Çok teşekkürler. Ateş çok önemli yani soğuk bir alanda.
Aynen öyle kardeşim. Pişmek isteyen üstüne geçer.
Beni pişir abi. Anam abi ben pişirmek istiyorum.
Kardeşim manyak mısın? Şakası olmaz böyle şeylerin.
Yapma bebek Sonic. Yapma yapma yapma. <laughs> Manyak mısın? Öleceksin gideceksin bak şimdi. Örümcek bebek sen
Tamam pişme yok mu?
Pişme yok tabii ki. Burada yemekler pişer. Ya da ateşte sığınmak için. Abi peki hayatta nasıl kalabiliriz?
Mesela yanınızdaki böyle veletlerden kurtulabilirsiniz.
Abi ciddi misin?
Hayır hayır, şaka yaptım, şakaydı.
He tamam. <laughs> Ben de bir an korktum. Örümcek bebek.
Ya ulan yaktı bu adam beni.
<laughs> Aa, aa, tamam abi, teşekkür ederiz ateş bilgileri için. Başka bir bilgi vermek istersen.
Depremde uzak durun binalardan, tamam mı? Pazar yerlerine gidin, taziye evlerine gidin, okullara gidin ama binaların içine girmeyin, tamam mı?
Tamam abi, sağ olasın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi. Sağ ol, teşekkür ettik abi. Bebek Sonic yapma yapma. Vallahi dayak yiyeceksin abi gün.
Vay ne Ne oğlum lan bu ne? Bir şey küçük kendine. Örümcek bebek gücü.
Hadi gel bebek Sonic. Örümcek bebek de 2 saniyede bir örümcek bebek gücü diyor. Sıra sende bebek Sonic. Hadi bakalım salla çalkala bakalım kime geliyor.
Çakalıyorum hacı sen bende farklısı var ya oğlum.
Çalkala bakalım. Bebek Sonic çalkalıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aha kime geldi? Şişman bebek Sonic'e. Pardon, şişman örümcek bebeğe geldi.
Hadi bakalım şişman.
Hadi bakalım şişman. Aa burada, gelin gelin. İçeride ne var çok merak. Aa ne olmuş buraya çocuklar bakın. Olamaz. Enkazın altında kalmış, ne yapacağız?
Olamaz bu şişman ben. Dur bekle kardeşim geliyoruz.
Abi yardım edin. Enkazın altında kaldım.
Dur bir dakika. Kıpırdatma kendini. Bebek Sonic yardım et.
Anam bir dakika kazma var kazma onu.
Evet evet olur. Kesinlikle at kazma. Bu değil, bu değil. Bu çok kötü vurur. Başka yok mu?
Taş var.
Yok, demir yok mu demir?
Değil mi? Bak annem çık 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 hop çık çık. Bak annem popomdan çıkarttım varmış.
Ver onu ver. Tamam onu bana ver. Hemen kazmaya başlayalım. Tamam kardeşim dur bekle. Seni şimdi kurtaracağız oradan, tamam mı? Sakın bir yere ayrılma.
Çok korkuyorum. Açım, susuzum.
Dur kardeşim geldik canım benim ya. Gelin çocuklar dikkat edin. Enkazın üstüne basmayın. Şuraları hızlı bir şekilde kırın. Şu taş tahtaları kırabilecek var mı? Örümcek bebek sen tahtaları kır. Biz taşları kıralım. Şuraları kır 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 kır. Evet taşları üstünden yığınları almamız gerek. Yoksa daha da fazla dibe girer. Ağırlıkları almazsak biz de çökeriz. Kır şunları kır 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 kır. Bunları da kır. Aferin örümcek bebek aferin.
Sağ ol Enes amca çok iyisin.
Sen de çok iyisin. Şunları şöyle kır kır kır. Üstüne basmayın tamam mı onun oldu? Yoksa ezebiliriz onu. Onun için dikkatli bir şekilde gitmemiz gerek. Şöyle şöyle kır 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 kır. Geldik kardeşim dayan. Ama geldik. Poponu gördüm yani şey kafanı da gördüm. Geldik geldik geldik. Tamam dur bekle. Heh, tamam kalk bakalım iyi misin? Kalk kalk.
Aa, her yerim ağrıyor abi.
Aç mısın susuz musun? Bebek Sonic yemekle su ver.
Hemen hemen. Örümcek dostum. Nasılsın iyi misin?
Aa, çok kötüyüm. Her yerim ağrıyor.
Of ya. Al kardeşim yemek ye su ver bebek Sonic su.
Buyur kardeşim kova kova şu sene. Ha şey olsun. Hakkın olsun yani. Senin hakkın ne? Bunları ye çabuk tamam mı?
İyi misin? Şimdi şişman örümcek bebek.
İyiyim abi. Allah razı olsun.
Ne demek? Ailen nerede?
Ailem öldü abi.
Yapma be. Öldü mü? Biz sana arkadaş oluruz değil mi bebek Sonic, değil mi?
Evet evet. Biz senin arkadaş oynuyoruz.
Tamam o zaman abi.
Tamam. Gel bizimle gelebilirsin istersen.
Tamam abi. Ben burada birkaç tane eşyam kaldı. Onları alırsam gelebilirim.
Tamam yardımcı olalım biz de.
Hayır abi. Siz gidin. Gelin. İstemiyorum.
Ama istiyordun hani.
Gidin.
Ya neden? Tamam. Bir şey olursa al kazma, al taş, işine yarar belki.
Sağ olun.
Rica ederiz. Kendine dikkat et olur mu? Gül de veriyorsun ama bize. Gülleri alalım bari. Tamam kendine dikkat et. Buralara ekelim bu günleri. Tamam mı? Görüşmek üzere.
Tamam.
Gelin çocuklar.
Bir şey olursa bana söyle örümcek bebek gücü. Aynen öyle beni de kardeşim.
Tamam. İnşallah bir şey yoktur. Sallıyorum tekrardan. Hadi bakalım, bir tane dostumuz oldu. Bakalım sallıyorum kime geliyor. Hadi bakalım. Siz de yorumlarda yazabilirsiniz dostlar. Kimler kimler kaldı? Yine örümceklerimiz kaldı derken kime geldi? Siyah mı geldi? Yok. Tam siyahla kırmızının arasına geldiği için kırmızı. Aynen kırmızı varsayalım. Kırmızı. Hadi koşalım. Aha kırmızı şurası hemen. Koş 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 geldik bakalım. Örümcek bebek gir bakalım sen içeri. Ne var? Burada ne var böyle? Örümcek bebek ne var?
Örümcek bebek gücü.
Burası neresi? <gasps> Aa, buralara bakın. Çocuklar bakın, buralar kurumuş. Burada lavlar var. Burada başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Burada lav var. Burada lav var. Tamam, buralar temiz, çıkabiliriz buralardan.
<laughs> Depremde herkes öldü. Yaşasın kötülük.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Kimse ölmedi. Herkesi de kurtardık. Sen kimsin de herkesi öldürüyorsun ha?
<laughs> Ben kötüyüm. İnşallah herkes ölür.
Sen şimdi bittin kötü örümcek bebek. Öldür onu bebek Sonic.
Onu kafasını uçurdum Enes amca. Haydi lan kimse ölmeyecek. Herkesi kurtaracağız.
Evet, Allah'ın izniyle herkesi kurtaracağız. Tamam, geçelim burayı. Değil mi? Başka bir şey yok. Bu manyak bir şey yapmamış.
Örümcek bebek gücü hiçbir şey yok Enes amca. Hadi gidelim.
Tamam, yürüyün gidelim. Kötü manyak. Burayı da bir daha kapatalım, bir daha da açmayalım. Ölsün orada inşallah. Tamam gelin çocuklar. Kötülük yapan kötülük bulurmuş ha, haberiniz olsun. Şimdi bakalım tekrardan bu sefer gel bakalım. Bu sefer örümcek bebek sen çeviriyorsun. Bakalım kime gelecek.
Örümcek bebek gücü. Şimdi ben sallayacağım ve bakalım kime gelecek.
Aha, işverene geldi. Tamam. İşçiye geldi. Pardon, işçi örümcek bebek. Hadi bakalım işçi örümcek bebek nerede? Ha, bu işçiye benziyor. Hangisi işçi?
Soru Enes amca.
Sarı mı? Tamam, o zaman bu. Hadi bakalım işçiye gelin. <laughs>
Örümcek bebek gücü. Ulan başlayayım senin gücüne, kafanı uçurayım aşağı kafanı. Aa!
Ya niye öldürüyorsun bebek seni? <laughs> Ya aa merhaba, kolay gelsin. Abi nasılsın, iyi misin? Yani iyi misin?
Evet iyiyiz kardeşim. Şimdi gördüğün gibi biz AFAD'da çalışıyoruz. AFAD'da çalıştığımız için depremzedelere yardım çantaları vesaire ve geçmiş olsun Türkiye.
Aa, oha çok güzel olmuş abi. Bunu siz mi yaptınız?
Evet kardeşim, beğendin mi?
Vallahi beğendim abi. Ellerinize sağlık.
Eyvallah kardeşim benim.
Geçmiş olsun Türkiye'm. Aynen öyle. Geçmiş olsun Türkiye'm. İnşallah bütün her şey düzelecek abi. Bunlar ne abi tam olarak buradaki?
Aynen öyle be abi. Ben örümcek bebek.
Ben de işçi örümcek bebek, AFAD örümcek bebek. Şimdi neyim benim çocuklar? Bakın burada gördüğünüz şey düdük. Düdüğü bulamazsanız telefondan müziğini açabilirsiniz. Sonrasında böyle konserve yemekleri. Gördüğünüz gibi yemekler her türlü lazım. Ondan sonra ilaç, araç gereç ya da ne bileyim yara bandı her türlü lazım oluyor. Tuvalet kağıdı vesaire olsun lazım. Suyu sakınlıkla unutmayın, tamam mı? Herkes bir kişi 2,5 litre günde en az litre. Tamam mı sen küçük çocuk?
Hey abi tamam vurma kafamı. Ay uy. Duy abi vurma ya.
Tamam. Şimdi ışık en önemlisi. Işık olmazsa hiçbir şey göremezsiniz. Çünkü depremde ışıklar gider. Sonra ateşler gider. Sonra hiçbir yer sıcak olmaz, tamam mı?
Anladım abi. Peki başka?
Sonrasında ilk yardım çantası. Bu evin bir tarafında hazır olmalı. Çünkü birisine bir şey oldu mu, bir şey kırık, kemik kırıldı mı bununla yaparsınız.
Tamam abi. Peki bu ne abi?
Bu deprem çantası. Bunda yemek olsun, bandaj olsun, tuvalet kağıdı olsun hepsinin birleşimi bunda var. Eğer bunu bulamazsanız dediğim gibi teker teker biriktirin. Battaniye alın, sıcak su alın, tuvalet kağıdı alın, ıslak mendil alın, tamam mı?
Tamam abi.
Böyle zil çaldı mı ding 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 diye kaçın, tamam mı oralar?
Aa kaçın. Oluyor oluyor, kaçın çocuklar.
Kaçın kaçın kaçın. Oy, Enes amca ne oldu ya?
Kaçmamız gerekti. Zil çaldı işte.
Kapatın kapatın.
Lan adam kaldı bebek Sonic.
Kaçmak değil Enes amca öyle dedi ya adam kaçmak değil.
Adam kaldı ama bebek Sonic. Allah Allah. Bu biraz sanki yanlış oldu gibi ama neyse. Adam en azından bilgilendirdi. Zil çaldığında kaçıyoruz değil mi yani?
Aynen Enes amca kaçıyoruz biz kaçtık.
<laughs> Tamam. Şimdi sen de örümcek bebek. Yok pardon bebek Sonic sen de.
İyi ben de oğlum ben şimdi seninle oynayayım bakalım sen ne yaşıyorsun?
Salla bakalım bebek Sonic kime gelecek?
Haydi bakalım sen ne bir sana.
Oo, iki kalbim kaldı. Bak bana bir daha vurursa seni öldürürüm he.
Vaa, öldü beni şey diye bu ne ama. Oo.
Aa öldüm bebek Sonic. Hangisi çıktı?
Ay senin kafa çıktı.
Çok mu komik bebek Sonic? Ben sana şimdi gösteririm komiği. At bakalım ne geliyor. Aa mahkum geldi. Gel buraya gel. Al senin kafanı.
Vaa, öldüm ne?
İşte öyle ölürsün. Gel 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 mahkuma gidelim. Bebek Sonic gelemesin örümcek bebek.
Örümcek bebek gücü.
Hadi bakalım şöyle girdim şöyle mahkuma. Gel gel kapat kapat kapat. Örümcek bebek. Aa bu ne? Hayırdır lan ne oluyor?
Gelin buraya, hırsızlık, yağmacılık, yağmacılık yaşasın. Depremde faydalanırız biz yağmacılıktan. Televizyon çalarız, ondan sonra iş şeyleri çalarız, her şeyi çalarız.
Manyak mısınız lan siz? He? Niye çalışıyorsunuz lan pis hırsızlar? İnşallah Allah daha da kötünüzü yapar. Bebek Sonic girmiş içeri, olamaz. Şuna şöyle buna çok fazla vuruyor. Bebek Sonic inşallah ölürsün.
Anam anam anam. Anam yardım edin.
<laughs> Örümcek bebek. Bebek Sonic ölüyor. Al sana bunu öldürdüm. Örümcek bebek. Bakalım Bebek Sonic olmuş mu?
Anam anam şimdi anne.
<laughs> Ya işte öyle ölürsün. Başka mahkum var mı? Mahkumlar burada. Aa şurada mahkum var. Bu mahkumu kurtaracak mıyız? Bu kötü birisi mi? Bebek Sonic gelme. Senin kafanı uçururum. Sen niye diğerini öldürmedin?
Şimdi ya ya ya.
<laughs> Ağlıyor.
Örümcek bebek gücü salla baby salla.
Vay be örümcek bebek seni atıyor.
Al sana bebek Sonic al sana. Açışını ay bay bakalım. Hop bana tuttu bir tane. Öyle mi? Açını bir tane daha tuttu bakalım. Açını bir tane daha. Açını bir tane daha.
Baba kılıçla giriyor. <laughs> Hop bir dakika arkadaşlar, bebek Sonic'e hemen bir yardım edelim. Şöyle yardım ettik. Örümcek bebek gel sana da bir tane yardım edelim şöyle. Hop şöyle.
Aa!
<laughs> Buradaki mahkum. Hey mahkum, sen kötü birisi misin?
Beni çıkartın lütfen. Ben iyi birisiyim. Beni suçsuz yere attılar. Depremde insanlara güldüğüm için.
Depremdeki insanlar niye gülüyorsun? He? Orada insanlar can çekişiyor. Ailelerini kaybediyor. Sen neden gülüyorsun?
<laughs> Cezamı anladım, lütfen çıkartın.
Hayır, çıkmayacaksın. Orada kal 2 gün. Sonra çıkarsın. Hadi bakalım buradan çıkalım arkadaşlar. Neyse, başka çarka da girersek girmeyelim hatta. Yeter. Bayağı girdik. Son iki tanesine de girmeyelim arkadaşlar. Video çok uzadı. Biz sizi güldürme amaçlı depremde hani ne bileyim diğer insanlar en azından kafanızı rahatlatma, ne bileyim kafanızı boşaltma ya da ne bileyim işte böyle kafanız dağılsın diye çekelim dedik canım dostlarım sizlere. Umarım az çok mutlu olmuşsunuzdur. Birazcık güldüyseniz ne mutlu bize. Like atmanız yeterli olur bizim de destek için, moral için. Biz de bayağı yani moralimiz yoktu. Olsun, yine de video çekelim dedik bebek Sonic örümcek. Lan mahkum kaçmış. Vurun lan şunu. Öldürdük, tamamdır.
Vay nasıl kaçtı bu ne? Aynen öyle arkadaşlar. Bu arada size mutluluk olsun diye çekiyoruz. Evet arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Dostlarım siz bizim. Mutlu olun yeter.
Aynen öyle. Mutlu olun yeter arkadaşlar. Sizleri seviyoruz dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Yana çıkan güzel videolar var. Onlara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.